Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın oyuncularından Suna ve Abdin'den yeni bir görüntü geldi arkadaşlar. Gel diyorum Suna, kaçalım diyorum. Mecbur değilsin. Yapamam ben mecburum Suna diyor arkadaşlar. Sizler de bu sahneni izlediyseniz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Güzel bir sahne bizi bekliyor arkadaşlar. Abdin'le Sunan'ı seviyorsanız, bu çifti birbirine yakıştırıyorsanız arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Sizler neler düşünüyorsanız ilerleyen bölümlerde Seyran Ferit'le Suna Abdin'le buluşabilecek mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarda görüşelim arkadaşlar, buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.